<laughs> Bugün acaba derste ne öğreneceğiz? Bilmem.
Çocuklar, siz hiç o uçağa bindiniz mi?
Hayır öğretmenim. Ben hiç uçakla yolculuk yapmadım. <laughs> Ben bindim. Hatta orada bir abla vardı. Benimle çok güzel ilgilendi. Bana fazladan meyve suyu bile bile verdi.
O kabin memuruydu. Hadi bugün onların mesleğini öğrenelim.
Antalya uçağımız kalkmak üzere. Yolcularımızın giriş kapısına girmesi rica olunur.
Kabin memurları yolcu listesini kontrol eder Barbie, Ken. Yolcular gelmeden önce yiyecek ve içecekleri kontrol ederler. Bunlar tamam, uçağa yükleyebilirim. Kabinin düzenliğini de kontrol ederler.
Ay, ay uçağı kaçırmadan geldim. Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, merhaba. Şey, bu bavulumu ben nereye koyacağım?
Bunu kargo bölümüne vermeniz gerekiyordu.
Aa, öyle mi? Ay ben acele ettim.
Tamamen hallederim.
Ah, teşekkür ederim. Ay benim sırt çantam da var. Onu da vermem gerekiyor muydu?
Hayır, gerek yok. Siz oturabilirsiniz.
Tamam, nereye oturacağım?
Cam kenarı sizin koltuğunuz.
Ah, teşekkür ederim. Çok sağ olun. <laughs>
Yolcuların birisi geldi. Diğerini bekliyoruz.
Merhaba, Antalya uçağı burada mı?
Evet, burada. Ken Bey değil mi?
Evet evet benim.
Valizinizi alayım.
E, tamam.
Şuraya yerleştiriyorum.
Aa, ama neden benim valizimi de böyle koymadınız?
Şöyle oturun lütfen.
E, teşekkür ederim. Heh. Ay, iyi yolculuklar. Hmm.
Beyefendinin valizi kabin dolabına sığabiliyor. Yani kabin boyu valiz.
Ha, tamam, benimki büyük. Demek ki o yüzden sığmazdı zaten. Anladım.
Hostesler pilota bilgi verirler. Yolcular tamam.
Anlaşıldı. O zaman ben kuleye haber vereyim. Kalkışa geçelim.
Hostesler yolculara da bilgi verirler. Birazdan uçağımız kalkacaktır. Emniyet kemerlerinizi takın.
Hah, güzel güzel. Kalkıyoruz tam zamanında. Evet, geç kalmayacağız herhalde.
Hostesler uçuş boyunca yolculara eşlik ederler. İşte böyle çocuklar, anladınız mı?
Evet. Gerçekten de hiç kolay bir meslek değil. Bazı uçuşlar çok uzun sürüyor.